Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Demet Özdemir'den kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir çok güzel Pantene reklamından yepyeni kamera arkası resimler paylaşılmış ve ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Demet Özdemir e, çok güzel projelerde yer aldı ve sezona başlar başlamaz herkesin dikkatini çekti. Demet Özdemir'in reklam projesi herkes tarafından e, çok beğenilerek, diğer yandan da Demet Özdemir çok keyifli bir gün geçirdiğini e, ve bu işi severek yaptığını e, dile getirdi ve Demet Özdemir'in kamera arkası çekimlerden de yepyeni görüntüleri bizler için sundu arkadaşlar. Umarım sizler de Demet Özdemir'i beğenirsiniz ve yepyeni görüntüleriyle e, sevinirsiniz. Ve şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Demet Özdemir'in yeni paylaşımları oldukça sizlerle paylaşacağım. Demet Özdemir çok güzel yepyeni setten paylaşımlar da ediyor. Sizler için hepsini sunacağım arkadaşlar. Şimdilik ise hoşça kalın diyorum. Yepyeni videolarımda, yepyeni haberlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Eğer beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.